Samsun Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü koordinesinde düzenlenen okul sporları Genç Erkekler Türkiye Şampiyonası bugün Canik Millet Bahçesi Suni Çim sahada oynanan final maçının ardından sona erdi. Final karşılaşmasında Uğur Okulları Canik Kampüsü ile İstanbul Özel Merter Anadolu Lisesi karşı karşıya geldi.
Kapalı mı duruyor?
Maçı 4-1 kazanan İstanbul Özel Merter Anadolu Lisesi birinci oldu. Üçüncülük maçında ise Trabzon Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi İstanbul Ruhi Sarıalp Spor Lisesi'ni 3-1 yenerek üçüncü olarak şampiyonayı tamamladı. Oynanan final maçının ardından düzenlenen törenle dereceye giren takımlara ödülleri takdim edildi.
Bir alkış alalım takımımıza, kupasını takdim ediyoruz.